C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün gece yaşamını yitiren altmış sekiz yaşındaki kardeşi Celal Kılıçdaroğlu İzmit'te son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun altmış sekiz yaşındaki kardeşi Celal Kılıçdaroğlu dün gece yaşamını yitirdi. Kalp yetmezliği nedeniyle yaşamını yitirdiği belirtilen Celal Kılıçdaroğlu için bugün Tavşantepe Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eşi Selvi Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikizi Adil Kılıçdaroğlu, ağabeyi Ali Kılıçdaroğlu, kız kardeşi Feride Çakmak ve birçok milletvekili ve Büyükşehir Belediye Başkanı katıldı. Kemal Kılıçdaroğlu cenazede taziye dileklerini kabul etti. Celal Kılıçdaroğlu kılınan cenaze namazının ardından kent mezarlığında toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.